26 Nisan 29 Mayıs 4 Haziran tarihleri arasında Hatay ilimizde çocuk felci aşı kampanyası başlayacak. 0-5 yaş bütün çocuklar ve Suriye'den gelen misafir çocuk ayrım yapmadan aile hekimlerinde ve toplum sağlığı merkezi olarak bütün çocuklar aşılanacak. Bu çocuk felci aşısı 2013'te de bir tur yapılmıştı. Bu tamamen koruyuculuğu olan 1998'den itibaren de ülkemizde çocuk felci vakası görükmemektedir. Bu aşı sayesinde çocuklar %100'e yakın koruma sağlanarak, aşılanarak çocuk felci hastalığından kurtulacağız.
Öğleden sonra.
Bu ülkemizde ve dünyada bu virüsün ortadan kalkması amaçlanmaktadır.
Senin canın sağ olsun ya. Sen kendi çikolatasın.
Bu aşı bir amacı da bu virüsü tamamen ortadan kaldırıp hasta, sakat çocuk olmamasını sağlamaktır. Bütün aile hekimliklerinde, 25 aile hekimliğimizde, bütün toplum sağlığı merkezleri, kreşler ve anaokulunda bu aşılamaya ilginin gösterilmesini, 0-5 yaşa kadar bütün çocukların bu aşıya getirilmesini halkımızdan talep ediyoruz.
O mu başkan vekili?
Çocuklarımızın sağlığı her şeyden önemlidir.